35 milimetreye geçtik. Allah'ım böyle bir şey olamaz. İnanılmaz mutluyum ben bu lenste. Hatta bu lensin bana bıraktığı efekt ne biliyor musunuz? Acaba bu lens niye boşta kalıyor? Yani ben niye video çekmiyorum? Biz dedik ki abi biz madem stüdyodayız, burada 1000 megabitte internet var. Yasla abi. Yeni ciciler gelince hemen video çekeyim dedim arkadaşlar. Yeni kameralarımız geldi. Peki o zaman niye A7S3'ler gitti? Niye FX3'ler geldi? Benim için tam bir bayram günü gibi. Neden diyeceksiniz? Şimdi biz yaptığımız işi iyi yapabilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Tabii bunun için yatırım yapmak gerekiyor. Yeni ciciler gelince hemen video çekeyim dedim arkadaşlar. Yeni kameralarımız geldi. Daha önceki kameralarımız neydi? Hemen o konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Bizim daha önceki kameralarımız A7S3'tü. Hatta şu anda bir tanesi yine var. Çekim yapılıyor şu anda. Bu kamera A7S3. Ya biz ondan çok memnun kaldık. Niye memnun kaldık? İnanılmaz bir otofokus mekanizması var. Sonrasında düşük ışıklı ortamlarda harika işler çıkartabiliyoruz. Çözünürlük, renk kalitesi, kurgu aşamasında bize sunduğu imkanlar vesaire. Yani onu anlatsam böyle başlı başına yeni bir video olur A7S3 ile alakalı. Gerçekten çok memnunuz. Peki o zaman niye A7S3'ler gitti? Niye FX3'ler geldi? Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. 4 tane aldık. Bunlardan bir tanesini hemen açtık. Şu anda beni çeken kamera Sony Alpha FX3. Üzerindeki lens de zannediyorum 35 mm'lik f1.4 olması lazım. G Master Lens. İnanılmaz bir lens. Hatta onu o kadar beğendik ki şurada bir tane daha aldık arkadaşlar. Çok memnun kaldık. Tabii onun evveliyatı var. Şimdi ben bu FX3'lere geçeceğim. Niye bunları seçtiğimize. Ama şu lensi de söyleyeceğim. Şimdi bizim röportajlar yapılırken konuğumuzu çekebilmek için böyle arka plan bokeh efekti olsun, böyle biraz bulanık olsun, konuğumuz ya da bir ürün detayı çekeceksek ürün ön plana çıksın diye bu 50 mm'lik f1.2 G Master Lens'ten çok memnunuz. Ama şöyle bir şey oldu. Bizim bu stüdyomuz şu an detaylı bir şekilde görüyorsunuz. Çok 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 geniş değil. Yani bize yetiyor Allah'a şükür. Mesela şu an bayağı geniş açılı bir kamerayla 10 numara video yapıyoruz. Arka tarafta da mesafem var. Ama konu 50 mm'ye gelince biraz daha, değil mi abi, fazla alana <laughs> ihtiyacımız oluyor. Kerem şu anda bu videoyu çekiyor. Şimdi biz bundan memnunuz. O nedenle bu tamam. Onun dışında 35 mm'ye geçtik. Allah'ım böyle bir şey olamaz. İnanılmaz mutluyum ben bu lenste. Hatta bu lensin bana bıraktığı efekt ne biliyor musunuz? Acaba bu lens niye boşta kalıyor? Yani ben niye video çekmiyorum? Yemin ediyorum dün geldim hemen bir video çektim. Çünkü şöyle bir lens bu. Birincisi mükemmel bir görüntü kalitesi sunuyor sizlere. Ve yine f1.4 olduğu için bu diyafram açıklığında arka tarafta muhteşem bir bokeh efekt oluşturuyor. Ve istediğin yere geç. Düşük ışıklı ortamda. Hatta ne yaptım? Gittim bir tane ek ışık kaynağı koydum. Yani ışığı koyunca hiç gerek olmadı. Böyle doğallığı bozuldu. Geri ışığı kapattım. O derece güzel videolar çektim arkadaşlar. Bu arkadaştan çok memnunum. Fiyatı da bence bu performansa göre iyi. Güzel bir yatırımımız oldu. Tekrar altını çiziyorum. Tüm bu ürünleri biz satın aldık. Bunlar faturalı.
Bunun bilgisini vermiş olayım. Gerçekten mutfağımızda olan bitenleri paylaşıyorum. Şimdi tekrar geçiyorum ben bu FX3'e. Bizim canlı yayınımız var. Sosyal medyada bakıyorum hani kim nasıl canlı yayın yapıyor diye. Yani kameranın üzerine bir webcam koyan var. Telefonla yayın yapan var. Ya da işte böyle Osmo Pocket 3 gibi daha minimal işlerle yapanlar var. Ama biz dedik ki abi biz madem stüdyodayız, burada 1000 megabitte internet var. Yasla abi, SLR'la yapalım dedik. O nedenle A7S3'leri biz canlı yayın için kullanıyoruz ama şöyle bir durum var. Tabii bizim binamızın böyle ısıtması, soğutması biraz gürültülü. O nedenle biz canlı yayına başlayınca iklimlendirmeyi biraz kapatmak zorunda kalıyoruz. Gürültü olmasın, ses olmasın diye. Durum böyle olunca zaten en az Full HD 60 FPS'te yayın bastığımız için internette bazen 4K 60 FPS uzun videolarımız da oluyor. Belli bir süre sonra makine doğal olarak ısınıyor. Epey geliştirdiler. Yani A7S3'ün termal yönetimi, yani ısı yönetimi gayet başarılı ama yine de böyle çok uzun süreler, çok yüksek karelerde ya da çok yüksek bitrate'lerde maalesef ısınıyor ve bize uyarı veriyor. Eğer uyarıyı dinlemezsek de kapatabiliyor. Tabii onun güzel çözümleri vardı. Mesela bir tane fan aldık, böyle yapışıyor. Arka taraftan çalışıyor. Onu USB ile şarj ediyorsun. Onun da faydası oluyor ama yani çok sayıda çekimimiz var arkadaşlar. Ne yapacağız, ne edeceğiz derken aklımıza bir fikir geldi. Sony Türkiye'ye danıştık. A7S3'ten eğer memnunsanız, ki çok memnunuz. Gerçekten bizim için Ferrari. Şimdi bu performansı daha uzun süre kullanmak istiyorsanız işte reçete burada FX3. Neden FX3 olduğunu da söylemiş olayım. Çünkü içerisinde termal yönetim çok başarılı. Yani baktığınız zaman sinematik ürünler arasına giriyor. A7S3'teki bütün yetenekleri de barındırıyor ama çok daha uzun süre çekim yapabiliyorsunuz. Çünkü içerisinde bir dahili fan var arkadaşlar. Bu fanla beraber hakikaten tam olarak bizim ihtiyacımızı karşılıyor. Hele de böyle yazın dışarıda çekiyorsanız ya da otomobilin içerisinde çekiyorsanız veya bir stüdyoda çekiyorsanız o ışıkların yaydığı ısıya maruz kalıyorsanız, o nedenle bizim şu anda makinamız FX3. Şimdi bir tanesini açtık. Vallahi açarken de acayip heyecanlandım. Çünkü o anı dedim ki hani Yusuf dedim, sen onu kaydedebilir misin? Şimdi buradaki makineleri açacağım ama bence ben bunu hiç açmayayım. O sevincimizi, o heyecanımızı ben görmenizi istiyorum arkadaşlar. O nedenle o videoyla sizi baş başa bırakıyorum. Neler var abi? Şimdi sen bize göster abi.
Cicilerimiz var. Abi mal sahibinin ellemesi dokunması o daha kıymetli.
Abi evet ya. İnanılmaz ya. Bismillahirrahmanirrahim. Valla. Sinema line bu arada. Ver abi. Bunu artık şöyle bunlara da saklamak da istiyorum. Hı. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Abi kablo da önemli. Bunlar var.
Eyvallah. Allah. Yok bu değil. Aa, bu şeyi.
Tutma kolu.
Üst mikrofon takma.
Dur onu göstereyim aynen. Mikrofon kablolarımız. Aa,
XLR girişti.
Vay be. XLR bağlantı aparatı.
çok iyiymiş. Çok iyiymiş abi. İnanılmaz ya. Allah. Burada abi. Bismillahirrahmanirrahim. Abi çok iyi değil mi ya?
Robocop gibi değil mi?
Çok iyi değil mi ya? İnanılmaz ya. Ya müthiş ya. Fana bakar mısın? HDMI, büyük HDMI. Bunun Type-C girişi
Şarj için var.
şarj için var mı abi? Nerede olabilir?
Bu HDMI girişi.
Evet.
Bir en altta, orada.
Ha şurada, şurada, şurada.
Arada.
Abi.
Hepsi.
Kulaklık çıkışı, micro USB hepsi var. İnanılmaz ya. Bu niye 6 yazıyor abi? Çok enteresan. Bakacağız, bulacağız. He, her bir buton var abi. 1, 2, 3.
Hepsine kısa yol tuşu ayarlıyorsun.
Modlandırabilir.
Abi süper ya. Şu burada dursun. Şunlara geçiyorum. Bataryalarımız A7S3 ile aynı mı abi?
FZ serisi aynı seri.
İyi, süper abi, mis. Şarj cihazımız da var.
Şu an için içindeki bütün aparatlar, kablosu vardı burada.
Ha, evet, kablomuz var. Bunu daha sonra kullanırız zaten. Biraz amatör bir çekim oldu. Hani şu anda böyle FX3 ile çekilen görüntüyle diğer aksiyon kamerası ile çekilen görüntü arasında tabii fark var ama arkadaşlar. Şöyle umarım heyecanımızı size yansıtabilmişizdir. Şu anda 4 tane FX3'ümüz var. Tabii Sony yeni ne çıkarır bilmiyoruz. Belki de FX3'ler gider. Yeni çıkan makineler gelir. Bilemiyoruz. Takipteyiz. Lenslerimizden çok memnunuz. Burada 35 mm, sonra 50 mm. Tabii bunlar biraz daha böyle sabit çekimler için çok mantıklı. Mesela sende 24-70 mi var abi? Değil mi? 24-70 var. O biraz daha aksiyon odaklı. Tabii bazı yardımcı araçlarla biz bu lensleri de aktif olarak kullanabiliriz. Mesela bizim çok iyi gimbal'larımız var. Onlarla kullanabiliriz arkadaşlar. Zaten bu makinelerin üzerinde çok iyi imaj sabitleyici özellikler var. Seviyoruz. Şimdi FX3'ler hayırlı olsun. Biz işin mutfağını anlatmaya çalışıyoruz. Bunu da niye çektik? Aslında bu videolar çok izlenmiyor. Yani bu videonun izleyici sayısı çok az. Diğer videolarımızla kıyaslayacak olursak burada en önemli bizim motivasyon kaynağımız etrafımızda siz neyle çekim yapıyorsunuz? Hangi makine kullanıyorsunuz? Hangi lens kullanıyorsunuz? Bunu soran çok insan var. O nedenle ben bunu kayıt altına almış olayım. Sony başarılı, gerçekten başarılı. Rakipleriyle beraber güzel bir mücadele veriyor. Rakiplerinin de başarılı olması Sony'yi diri tutuyor. Onlar yeni bir ürün çıkartıyor. Sony onlara cevap veriyor. Sonra Sony'nin çıkartmış olduğu yeni teknolojiyi onlar Fujifilm gibi, Canon gibi rakipleri cevaplamaya çalışıyor. Ama olay Japonya etrafında dönüyor bu arada. O da çok garip değil mi yani? Japonya'dan Canon Japon, Sony Japon, Fuji de Japon, Nikon da Japon. Japon olmayan bir Leica var galiba. O da bir de şeyler var. Alexa, Red vesaire var. Neyse olayı çok karıştırmayayım. Olaylar böyle arkadaşlar. Mutluluğumuzu, heyecanımızı paylaşmak istedik. Ortak olduğunuz için ben çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu arada bu mutfak videolarını paylaşmamızı isterseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Yeni kameralarımız için, yeni lenslerimiz için, daha doğrusu çoğalttığımız lensler için ne diyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.